Ben. Toksikler dolduğunda ben abi bu. Bitsin açsana ne ya? Bir yıl önce yapılmış ama eski görüntüler vardır bunda be.
Türkiye'de en fazla manda İstanbul'da yaşıyor desek şaşırmaz mısınız? Ama öyle. Etiyle, sütüyle, kaymağıyla İstanbul mandası şimdi canlı yayında, ekranda efendim. Ee, yok o Erkan, sevgili Erkan manda e, yanında olacak değil mi Erkan? Yanlış bilmiyoruz. Manda yanında.
Ya bunlar eski bak.
Uh, ha bu alttan televizyonu açmadı.
Bak şu konuşmaya bak.
Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen Trabzon Ekonomi
Son olarak Bayern Münih'ten Schweinsteiger, Schweinsteiger, Schweinsteiger'i kadrosuna katan Manchester United orta sahaya bir takviye daha yaptı. Kırmızı Şeytanlar Southampton'dan Schneiderlin'i renklerine bağladı.
Kırmızı şeytanlar diye nereden de yazdın hemen onu ya. Bak bu da teleport olanlardan abi, çok özlemişim böyle videoları.
Efendim çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum. Efendim kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Ses çok komik baba burada.
Efendim şimdi eğer hazırsanız çekilişimize başlayacağız.
İleri boyutlarda oral ilişki haramdır. Ya Pelin kardeş, çok
<laughs> Nasıl bir iletişim amına koyayım? Ya.
rahat konuşuyordun ama şimdi soru yöneltemiyorsun. O zaman
Ama hocam ne bileyim siz böyle dakika bir gol bir ben. Hayır ben...
kızım benim derdim ne biliyor musun?
Hocam Allah aşkına sizin derdiniz ne?
Derdim şu.
Aman abi devamını iki koymamış.
Askerimiz teröristlerin ensesinde birçok barınak ve sığınakta patlayıcı maddeler ele geçirildi.
Helikopterle geldiler, dağda, mağarada, sarp arazide teröristlerin izini sürdüler. Birçok barınak ve sığınakta patlayıcı maddeler ele geçirildi.
Bu Rejinet trollemiş ya.
Askerimiz Van'ın Başkale ilçesinde teröristlere nefes aldırmıyor. Terör örgütü P K K'nın kullandığı barınak ve sığınaklar tespit
Ay ay gerçek mi bu? Bilmiyorum yani, gerçekse de çok kötü bu.
edildi. O sığınaklarda hain planlar için hazırlanan patlayıcı maddeler ele geçirildi.
Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, ilçenin, <laughs> ilçenin sosyal ve ekonomik anlamda kalkınmasını sağlamak üzere bazı projeler geliştirmeyi düşündüklerini söyledi.
Arka sıra arka dörtlü bunlar.
Değerli izleyiciler, Arena Box Promotion tarafından düzenlenen müsabakada orta... Ya çok özür dilerim ya. Ben ilaç aldım da beynim Allah Allah. Çok özür.
Evet sevgili izleyenler, Acar İstanbul'daki yüz otuz sekiz villanın yıkımı ile ilgili hukuki süreçte sona gelindi.
Aa, bu da gülüyor.
Ruhsatları iptal edilen yüz otuz sekiz bin villa için Acarlar İnşaat'ın otuz bin içinde ruhsatları yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsat <laughs> yolu Danıştay İdare Mahkemesi
İstanbul üç.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş alt
Kafaya düşüyorum. Yazık lan adam vallahi. Perişan oldum.
bunalıma giren bir vatandaş alt
<laughs> Şu boş bakış her şeyi anlatıyor şu an. Sikeceğim yapacağım.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü, Dağlık Karabağ bölgesinin başkenti Stepanakert. Evet sevgili seyirciler, canlı yayında bu tür şeyler olabiliyor. <laughs> Biz yine haberlerimize devam ediyoruz.
Buna, bunu hatırlıyorum. Bu en efsanesi buydu zaten. Adamın o naifliği, gülüşü, arkadan birinin çok böyle <laughs> tereyağından çeker gibi onu alması.
Erivan'da yaptıkları görüşmeler sonucunda tüm tarafların imza koyacağı... <laughs> Evet sevgili seyirciler, bu haberi baştan almak.
Habertürk'ten mutlu sabahlar sayın seyirciler. Bugün yurt genelinde bol güneşli bir
Aa, zaten düşmek üzereymiş.
Jet ski yoksa at ski var diyen yurdum insanı bakın nasıl eğleniyor.
Etme fırsatı bulurken şehitler için mevlid okutuldu. Oğlum şu haberleri düzgün yaz lan.
Efendim.
<laughs> Reklam çekmeden önce bu da ben abi. Ya arkadaşlar mesela Brown'u çekiyorum ya ya da benzer şeyler o kadar böyle bana uymuyor ki bir noktada. Bu kadar kasma olmaz. Sürekli böyle <laughs> sıkıla sıkıla böyle garip garip çok zor.
Şimdi bu ülkenin çiftçilik yapan insanların yarısı işi bıraktı. Geç abi, öbür habere geç. Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç. Geç.
Yeah, where are you from?
Yapma o zaman abi. Ya mınık vereceğim böyle kafa şeyli başlığına böyle error vereceksin.
Ukraine, Kiev.
Yeah.
What about you here in here?
What?
What about you in here? What do you now in here?
Uh,
Şimdi tabii kendisine ne yaptığını soruyorum ama tabii onların da İngilizcesi zayıf.
Wait.
Ee, <laughs> White please.
Evet Malitsi, tebrikler, Galatasaray'ı yendiniz.
Uh, English.
Ee, E, okey. Okey. Thank you. Thank you. Hakan, söz sende.
Okey.
Mete Yarar, siz bu terör saldırısına baktığınızda nasıl, özellikle M H P oluş biçimine baktığınızda, hedefine baktığınızda neler söylersiniz? Size hangi bilgiler ulaşıyor Sayın Yarar?
Siz, ben sizi çözemedim. Siz dolandırıcı mısınız?
Sayın Yarar, Mete Yarar. Galiba bir problem, yanlış biri arandı. Arkadaşlar lütfen alalım.
Ben sizi çözemedim diyor ya bir de.
Hattan tabii.
Kusura bakmayın, yakalandım. Günaydın.
Birbirini övenler değil mi bu?
Günaydın Ebru. Böyle yakalanmaya can kurban. Sorun değil yani.
Yakalandım.
Yeter ki dezenfektanla uğraş.
Kusura bakmayın. Aralar kapı. Bayağı iyi yani fiyatlar.
Şimdi ben marketlere bakıyorum. Evet, sebze meyve dönemi, üretim başladı. Şimdi çok ilginç rakamlar var.
<laughs> Çok iyi.
Ben bazı ürünlerden şikayetçiydim.
Sen de şoka giriyor musun?
Ee, market olarak mı yoksa?
Öyle al, bir tek market alışveriş yapabiliyoruz zaten.
Yani e,
Bir
Sen şoka giriyor musun? Market olarak mı?
de internet tabii.
e, şimdi e, marketlerde fiyatlar değişken gerçekten.
Girmiyor musun?
Tabii ki bakıyorum market. E, dediğim gibi bağ fiyatı, yarım kilo fiyatından bahsediyorum ben.
Fiyat araştırman çok iyi olmuş yalnız. Yeni meyveleri gördün mü?
Bu toplumun içinde yaşıyoruz ve
Yeni sezon, yeni yaz
hayır görmedim. Nedir o?
Bak burada muhabbet dönüyor garibim bizim chatte işte hepimiz dolar altı T L falan.
meyvelerinde de fiyatlara şöyle bir baksaydın. Bence bugün bak, yarın konuşalım.
Bu iş çok, bu pilav daha çok su kaldırır, öyle görünüyor.
Evet. E, hemen Yalçın Bey size de döneyim. Ne dersiniz? E, bir yasal düzenlemeye malum bir ihtiyaç.
Sol alttaki abime bak, Emin Pazar. Gayet soğukkanlı. Oh, yutkundu bir de. Mikrofon da gitti.
Gerçekten kısa bir araya gidelim hemen.
Geçmiş olsun.
İzmir'de toplu taşımaya beş kuruşluk bir zam yapılmış.
He, Fenasi Kerim.
Deniz, otobüs vesaire onlardan bahsediyoruz. İzmir'de toplu taşımaya beş kuruşluk zam. Türkiye Sesver nokta com'da da Fenasi Kerim. Ee,
<laughs> Ya, ya bak hiçbir zaman şu ayıkma anı, geçiş ve o sinirli bakışla. Ya yok abi, bunu hiçbir zaman vazgeçemeyeceğim bu andan ya. Ne beş kuruş lan?
kuruşluk zam. Türkiye Sesver nokta com'da da Fenasi Kerim. Ee, terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın
Ayıp bu arada harbiden ya. Harbiden ayıp ya.
önünde küçük düşüyoruz ya.
<laughs> Şerefsizler ya.
Her neyse, Ömer Yıldırım, Fatih Bey Niğde'den demiş Ömer Yıldırım. İlimizdeki Sosyal
Bu da ben yok oğlum sinirli değilim dedikten sonra beş dakika sonrası.
Yardımlaşma Kurumu tadilat nedeniyle merkezin dışında otobüs ulaşımı ancak yolun bir kısmını yapılıyor demiş. Ayıptır arkadaşım, ayıptır, ayıp.
Çok iyi.
Terbiyesiz herif.
Ya biz burada milyonlara sesleniyoruz. Canlı yayındayız ya. Hazırlıksız yakalanıyoruz diye bizim pundumuzu bulmayın, gözünü seveyim. Şu mübarek Ramazan sabahı yapmayın ya. Ayıptır ya. Her neyse, moralimizi bozmayalım. Haberlere devam edelim.
Moral gitti.
Allah'ından bul.
Konya denizinde seyretmekte olan Afrika bandıralı Ciburuti gemisi karaya oturdu. Olay yerinden geçen üç vatandaş çarpışmanın etkisiyle Adana'ya savruldu. Savrulan üç vatandaş halen bulunamadı.
Çok iyi ya.
Sabah bayram coşkusuyla başlayan gün şimdi de yeni yıl heyecanıyla devam ediyor. Taksim Meydanı yüzlerce insanla doldu ve heyecan dorukta. Heyecanın adresi her yıl olduğu gibi bugün de Taksim. Yüzlerce insan burada ellerinde meşalelerle
Vay be, iki bin yedi ya. iki bin yedi. Tam bu yedi sene öncesinde sokakta torpil patlatıyordum ben. Roketler, torpiller, kız kaçıranlar. Hep o roketleri bir de komşuların evine doğru, camına doğru eğim alıp böyle öyle yolluyorduk.
iki bin yedi yılını bekliyor. Geçen yıl deprem ve tsunami. Anam coştu lan bunlar.
Evet. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşımız Burcu Benek iyice havaya girmiş e, durumda. Taksim
Fenerbahçe on yedinci haftada konuk olacağı Çaykur Rizespor'la Süper Lig'de oynadığı otuz altı maçın yirmi birini kazandı.
Abi dalga mı geçiyorsunuz ya?
Fenerbahçe deplasmanda Rize
Ben cahilim. Cahilsin. Ben cahilim. Ben salak mıyım? Salaksın. Evet salağım. Sen çok normalsin. Ben hep anormaldim zaten.
Ay be Levent Kırca ya.
İkinci bölümde
Rahmetli. Allah rahmet eylesin.
Bakın ne diyorum.
Erkek de oluyor, kadın da oluyor.
İnsanlığın bütün dinleri, bütün hukuk sistemleri
Abi herkes vefat etmiş ya. Allah Allah.
kadının çok eşliliğinden bahsetmemiştir. İnsan hayatında böyle bir şey yok. O zaman bütün insanlık nesli piç olur. Tabii. Baba belli olmayacağı için bütün insanlık nesli piç olur ve hepimiz piçin çocukları oluruz.
Ay hocam!
Herkes ağzından çıkana dikkat etsin.
Herkes ağzından çıkana dikkat etsin de arkadan koymasın.
Yaşıyorlarmış bu konuda. Sen bir şey mi sormak istiyorsun? Tabii.
E, Çarkıfelek'te seni izliyordum. Senin bir hayranındım. Gerçekte daha güzelmişsin Tuğçe abla.
Ay teşekkür ederim. Ay mutlu oldum.
Ayrıca pembenin sana yakıştığı gibi mor da Galatasaray'ımıza yakışıyor. Bu sene moruz, Fener'e koruz.
Aa ayıp.
<laughs> Bu kadar güzel başlayıp bu kadar kötü bitiremezdim.
Bak ben de Fenerbahçeliyim.
İbrahim Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz.
Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz. Öncelikle geçmiş olsun.
Adamın yüreğine indi ya.
Michael Schumacher'in komaya girmesine yol açan kazayı soruşturan Fransız savcı basın mensuplarının karşısına çıktı.
Oo, ben boğazı düğümlendi sandım, ağlayacakmış.
Kazayı soruşturan Fransız savcı basın mensuplarının karşısına çıktı. FIFA Genel Sekreteri Jerome Valcke'nin Katar'ın ev sahipliği yapacağı iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın kış aylarında oynanacağını açıklaması tartışma yarattı.
Bu haberi de böyle okuyunca bir garip oldu. Ya oğlum bir derdi bir şey olmuştur oğlum belki. Bir kayıp mayıp vardır, bir şey var hemen. Maaş yaklar.
FIFA açıklamasında Valcke'nin kendi kişisel görüşlerini paylaştığı ifade edildi. FIFA'nın böyle bir karar vermeden önce tüm tarafların görüşünü dinleyeceğini vurgulayan açıklamada böyle bir kararı aceleye getirmek istemiyoruz.
Fethullahçı terör örgütünün çöplere bıraktıkları arasında ilginç notlar da var.
Aa, hatırladım bunu.
İşte bir defterin arasında sanki darbenin bir şifresi var gibi üzerinde hileler yazıyor ama sağlık ve silah, sağlık ve zırh, hava durumu, helikopter, motor ve silah gibi yine darbede kullanılan, darbe girişiminde kullanılan birçok şey de bu notlar arasında yer
G T A. Of of.
Alman Z D F televizyonu yetkilileri bizim burada çekim yapmamızdan rahatsız olmuşlar. Güvenlik çağırmışlar. Basın özgürlüğü olduğunu söyleyen Z D F televizyonu bu güvenlik aracılığıyla sanıyorum bizi buradan göndermek isteyecekler. Ama biz basın özgürlüğü olan Avrupa'nın en büyük e, ülkesinde bu basın özgürlüğünü sonuna kadar kullanmak istiyoruz ve buradaki çalışmamızı yapmak ve bitirmek istiyoruz.
Hatırladınız mı?
Görüyorsunuz Almanca bize burada durmamamız gerektiğini söylüyor güvenlik görevlisi. Çünkü oradan talimat aldı. O talimat gereği de bizi burada tutmak istemiyor. E, biz içeri girmiyoruz söylediğine, söylediği için. Ama buradan çekim yapamazsınız. Kamerayı da buraya e, doğrultamazsınız diyor. E, biz de e, çalışmamızı yapmak istediğimizi, çünkü basın özgürlüğü olduğunu söylüyoruz. Çalışmamıza devam ediyoruz. Geçecek. Bizim burada olmamızdan Alman Z D F yetkilileri oldukça rahatsız oldular. Basın özgürlüğü var ya. O yüzden biz de bu basın özgürlüğünü sonuna kadar kullanmak istiyoruz. Ee, bakalım ne konuşuyorlar. Bakın görüyorsun elleri cebinde gayet e, çok e, kaba bir şekilde duruyor.
<laughs> Ya abi inanılmaz ya.
Görüyorsun. Elleri cebinde, bakın bir Alman Z D F görevlisi elleri cebinde ve hareketleri
İnanılmaz ya. Adam orada borsa konuşuyor değil mi? <laughs> Ne bileyim, eşiyle olan problemlerini anlatıyor.
görüyorsun. Elleri titriyor.
Yani o kadar rahatsız oldular ki bizim gelmemizden. Yani bir yönetici, düşünebiliyor musunuz? Bir misafirine karşı elleri cebinde ve elleri hakaret eder bir şekilde konuşuyor. Adeta sinirden e, böyle e, titriyor. Görüyorsunuz yani Almanya'daki basın özgürlüğünün geldiği noktayı görüyorsunuz. Yani Türkiye'ye karşı, Cumhurbaşkanımıza karşı, Türk halkına karşı olmadık hakaretler eden, olmadık e, laflar söyleyen, küfürler eden Alman Z D F televizyonunun yetkilileri bakın bir nasıl bu şekilde e, kaba bir şekilde duruyorlar ve burada bizim bulunmamızdan rahatsız oluyorlar. Evet, biz de burada bulunarak onları rahatsız edeceğiz. Nasıl onlar küfür ederek, Türklere karşı hakaret ederek, Türk halkına karşı e, hakaretler yaparak rahatsız ediyorlar.
Şu arka sesi arttırarak Almanca bilen biri şu çevirsin ya. Çok merak ettim ne konuşuyorlar.
Biz de bu şekilde buraya gelip basın özgürlüğünü sonuna kadar kullanıp onları rahatsız edeceğiz. Bakın görüyorsunuz, elleri cebinde. Bakın kameraman arkadaşım gösteriyor size. Bu mudur misafirperverlik? Bu mudur e, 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 misafire karşı tavır? Elleri cebinde kaba bir şekilde. Bakın bu buradaki kişi Z D F'nin yöneticisi, üst düzey yöneticisi. Görüyorsunuz konuşmalarını. İşte Almanya'daki durum bu. Almanya'daki basın özgürlüğü, Almanya'da e, kendilerince e, yaptıkları basın özgürlüğü bu. Görüyorsun tavırları.
Hatice Hanım, sizi dinliyorum. Nereden
Aa, of, bu çocukluğumda da vardı lan. Hemen o zaman veriyorum coşkuyu. Çocukluğuma özel gelsin, dramatik.
arıyorsunuz?
Ben Almanya'dan arıyorum.
Neresinden, hangi şehirden?
He, e, ben e, ben o avukatla konuşacaktım.
E, benimle konuşuyorsunuz, Şerif Issı ile görüşüyorsunuz. Sosyal hizmetler uzmanı.
He, avukat mi?
Avukat değilim ben. Şerif Issı benim adım, sosyal hizmetler
Sabır küpü adam. Hatırlıyorum bunu. On numaraydı ya. Böyle bulsam böyle var ensesinden öpeceğim tam şuradan.
uzmanıyım.
Ha, Şerif mi?
Şerif Issı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun.
He, ben doksan birde işe girdim.
Evet.
Ondan sonra iki bin dörtte kadın hastalığında yattım. Üç sene çalıştım zıgaradan. Ondan sonra üç sene zıgarada çalıştım.
Hatice Hanım, ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun.
He, ha, doksan birde işe girdim ya.
Sen... Ben bilmiyorum. Bir saniye.
Sonra
Bu danışma saati bir şey. Eskiden böyle programlar vardı.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs> Dur dur. Arıyordun işte problemin neyse avukata vesaire bilmem ne derdini anlatıyorsun. Derdine de derman buluyorlar. Hikaye o şu an. Hatice galiba. Hatice teyzem aradı şu an. Abimle konuşuyor.
Beni dinleyin şimdi.
bir de burada çocuk oldu.
Beni dinleyin şimdi. Şu anda beni dinleyin.
Ben elli sekiz yaşındayım. Ben çalabilir miyim burada?
Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın.
He.
Hiç anlamıyorum sizi. Benim ben size zaman ayıracağım.
Hı.
Heyecanlanmayın lütfen.
Hı.
Şimdi siz bin dokuz yüz doksan bir yılında işe girdiniz.
Hı, doksan birde işe girdim.
Kaç sene çalıştınız?
Hı. Ondan sonra iki bin dörtte bana, bana çıkış verdi iki bin dörtte.
Ben, benim sorularıma cevap verin Hatice Hanım.
Ondan sonra doksan dörtte biliyor musun? doksan dörtte bana çıkış verdi. Bir de burada çocuk ondan sonra oldu. Ve burada bir çocuk olunca ben emekli olabilir miyim? elli sekiz yaşındayım.
<laughs> Reis ya.
Televizyonunuzun sesini kısın bir.
Hı.
Tamamen.
Telefonun sesini ben kapattım he.
Kapattım he.
Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin.
Hı. Ondan sonra ben bin dokuz yüz doksan birde işe girdim ya üç sene arada.
Bir dakika benim... Ben hiç...
Ondan sonra iki bin dörtte, ondan sonra bin, bin, orada dört sene, üç sene çalıştım. bin dokuz yüz doksan dörtte ben kadın hastalığına yattım iki hafta. Ondan sonra bana çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi.
Hatice Hanım.
Ondan sonra şimdi ben elli sekiz yaşındayım. Burada bir çocuk oldu.
Hatice Hanım böyle konuşursanız...
Ondan sonra ben rente olabilir miyim? elli
<laughs>
sekiz yaşındayım.
Hatice Hanım böyle konuşursanız benim ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim.
He.
Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun. Bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Mesela bir saniye bekleyin şimdi.
Ha bir daha gideyim oldu mu?
Siz doksan...
Ha, bir saniye bekleyeyim. Kapatayım telefonu.
Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen.
Ha, ha tamam.
doksan birde işe başladınız.
Ha doksan birde işe başladım.
Evet deyin, tamam bitti. <laughs> Lütfen ama yani. Sizi hattan almak zorunda kalacağım, yardımcı olmak istiyorum.
Ha.
doksan birde işe başladınız.
Ha, üç sene çalıştım doksan dörtte.
Bir, bir saniye nefes alın.
Ondan sonra kadın hastalığına yattım, bana çıkış geldi. Ondan sonra o, o fabrikaya kağıt veren olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım.
Keyif almaya başladılar artık.
Ondan sonra ben rent alabiliyorum.
Hatice Hanım, şu anda beni, ben sizi anlamakta zorlanıyorum.
elli sekiz yaşındayım şimdi.
Benim soruma cevap verin. Durun, bir daha konuşun. Hepsini makinalı tüfek gibi arka arkaya saymayın.
Oy.
Size yardımcı olamam. Bir, doksan birden doksan dörde kadar çalıştınız. Bunu anladım.
Bir sene çalıştım.
Bir, tamam bitti.
Ha.
Oo, hamam böceği giriyor arkadan.
Burada doğum yaptım.
doksan dörtten bitti lütfen.
Hı.
doksan dörtten sonra ne yaptınız?
Kapatayım telefonu gayrı.
doksan dörtten sonra ne yaptınız?
Ha, doksan sekizde üç sene çalıştım işte. Bu hiçbir bir şey gelmedi. Bir ki bazen bir rente kağıtları geliyor Almanya, Almanya şeyinden.
Ee, benim size tavsiyem. Siz en yakınızda...
Ha, elli sekiz yaşında işte, şimdi elli sekiz yaşındayım.
Salamadı da.
Ha, ben kapatayım dinliyorum e, avukat oldu mu?
Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım. Benim televizyondan dinleyin lütfen.
Ha, tabii ki akıllı.
Çünkü anlamı yok. Peki, iyi günler efendim. Şimdi bir, çok özür diliyorum. Çünkü
Adam yoruldu lan. Geldi geldi kral geldi.
Her gün ilaçladığımız, her gün ama inanın onun için özel kompresörler bile alınmış ve her gün ilaçladığımız şeyde iki günde bir tekrardan kanalizasyondan gelen böceklerle burada perişanız. Gerçekten perişanız. Buyurun gelin size göstereyim. Olacak.
Bu arada bir noktada hamam böceği harbiden öyle bir şey yani. Üstelik öyle çoğunla zehir mehir de işlemez. O kapsülü bırakır altmış tane yetmiş tane çıkar o.
Hele ki bir yerde ciddi bir koloni kurdularsa aşağıda onun sonu yok baba. Yani orayı harbiden yakmak <laughs> lazım. Başka türlü olmaz. Fena üreyen bir canlı. Dayanıklı bir canlı. Yani hiç miskim olmuyor hayvana yani. Soğuk olsun, sıcak olsun. Ya ben hamam böceği kapsüllerini önceden de söyledim bunu. Bizim ilk büyüdüğüm evde kapalı balkon dediğimiz yer, yani hep soğuk, kaloriferin olmadığı buz gibi. Orada hamam böceği ürettim ben lan. Normalde üremez. dört ay beş ay o kapsül artık kurumuş, ölmüştür bu dediğin kapsülden yavru çıktı. Yüzlerce. O yüzden şimdi izleyince böyle <laughs> adama da üzülüyorum yani. Harbiden başı dertteyse o konuda yapacak hiçbir şey yok.
Şeyleri, böcekler, gelen böcekleri.
Ama sizin çalıştığınız ortam da her türlü böceğin gelmesine müsait bir ortam.
Buyurun. Zaten
Şurası açık.
Ama tabii her yerde açık burada da.
Şurası açık, burada her şey gelebilir.
banyo, banyo, bura, Uğur Bey üçüncü kattasınız, gözünü seveyim. Bu nasıl gelir ya? Üçüncü kattasınız, üçüncü katta böcek mi gelip çıkacak?
Çatısı, çatısı açık olan bir yerden fare de gelir, böcek de gelir, kedi de gelir.
He. Fare gelemez, gelemez. Bir tane ufak bir şey.
Fare gelemez ha.
Bak geçen de seyrettim, geçen programınızı da seyrettim. Adam elini fareye bokunu attı. Siz burada bir tane böyle bir şey görün, istediğinizi vereceğim size. Bakın siz de eğitimlisiniz, siz babalarım yaşında insanlarsınız. Ben onu söyleyeyim. Ben bir sabahtandır beni anlamıyorsunuz ki ya. Ya buyurun gelin. Konuşmuyorum. Buyurun gelin size böcek. Bana diyorsun
Evet, şimdi Uğur, Uğur abi görünce de bir dayağı geldi aklımıza yani. Bir de onun editlisi vardı.
ki oradan böcek geliyor. Buradan böcek. E gelir tabii abi ya. Gelmez mi? Niye? Dışarıda niye geziyor böcek?
Ha.
Ben söyleyeyim sana ne geziyor? Ha peki bu böceğin tarihi... Bir dakika abi, bu böceğin tarihini biliyor musun sen? Ha bilmiyorsun. Bu böcek Güney Afrika'dan bir tane muzun içinde geldi. Onu da araştır.
Çok teşekkür ederim Gökmen abicim. Öpüyorum seni, bütün Fenerbahçe.
Gösterme bunları lan.
Evet. İşte canlı yayında bu azizliği olsa gerek.
Diablo biraz gelişmiş sevgili seyirciler. Yani bu hayvan iki ay sonra falan ilk insanını yemeye başlar bence.
So Diablo is the young brother of Tiger.
Ha. So
<laughs> Now I'm holding him back.
holding, what kind of holding abi? <laughs> Okay, you, you keep on holding. Abi <laughs> şaka mı bu abi? Diablo sikerim belanı ha yavşak.
Ya Acun.
Cezayir futbol tarihinin en büyük başarısını kutluyor böylece ve Rusya ile bir bir berabere kalan çöl tilkileri tarihlerinde ilk kez Dünya Kupası'nda gruptan çıkmayı başardı.
Dördüncü kez Dünya Kupası'na katılan Cezayir'in Belçika, Rusya ve Güney Kore'nin bulunduğu H grubundan çıkacağını düşünenlerin sayısı fazla değildi. Ne de olsa Cezayir, Dünya Kupalarındaki son galibiyetini otuz iki yıl önce almış, son golünü yirmi sekiz yıl
Ne oldu lan?
Ne oldu lan? Ne diyor Mert?
Önce atmıştı.
Bitse de gitsek.
Ancak Brezilya'da her şey değişti.
<laughs> Uf, bitse de gitsek.
Çıkışımız kaç Filiz abla?
Birçoklarının gizli favori olarak gördüğü Belçika karşı